Merhaba dostlar, Bilge Kedi kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda kendi yazdığım kısa hikayeleri ve kurguları seslendiriyoruz. Bu hikayelere Inkspired üzerinden ulaşabilirsiniz. Ayrıca Instagram'dan da yine Bilge Kedi ismiyle takip edebilirsiniz. İyi dinlemeler. Çağır Beni. Eda sosyal medyadaki mesaj ekranına son kez baktıktan sonra telefonunu kapatıp masanın üzerine bıraktı. Dolabındaki boydan aynanın önüne geçip bir süre yüzüne bakarken düşüncelere daldı. Çağlar ile uzun süredir mesajlaşıyor ve konuşuyorlardı. Ancak hiç görüntülü konuşmamışlardı. Nasıl biri acaba diye merak ediyordu. Ortak yaptıkları bir beste olması bu heyecanı daha da körüklüyordu. Bu gece ilk kez buluşacaklardı ve bestelerini ilk kez birlikte çalacaklardı. Aynadaki yansımasına bir kere daha baktı. Bu çok özel bir buluşma olacak dedi kendi kendisine. Eda'nın gözlerinde neşeli bir pırıltı vardı. Heyecanını biraz baskılayabilmek adına pencereye doğru ilerledi ve pencereyi sonuna kadar açtı. Kafasını ve kollarını havaya doğru gererken bu defa başaracağım dedi. Bunu söylerken mutlu bir gülümsemeye sahipti. Aşağıdan annesinin haydi sofraya sesini duyunca çağrıyı ikiletmeden mutfağa doğru ilerledi. Mutfakta annesine günaydın anne diye selam verdikten sonra yerine oturacakken annesi şaşkın şaşkın Eda'ya baktı. Kızım sen iyi misin? Sabah sabah bu ne neşe? Genelde suratsız olursun dedi. Eda tam cevap verecekken hızla kapı açıldı. Homurtulu bir ses, nefret ediyorum bu sineklerden. Bütün gece beni yediler, pis kan emiciler diye küfürler savura savura babası mutfağa girdi. Annesi kızına göz kırparak bütün gece horul horul uyudu dedi. Aralarında kıkırdarken merdivenlerden büyük bir gümbürtü koptu. Sese bakılırsa bir şeylerin düştüğü belliydi. Annesi sıkkın bir nefes vererek başını salladı. Olamaz. Yine mi düştün? Süheyl, oğlum iyi misin? Bir şey yok, ben iyiyim diye yanıt gecikmedi. Babası gözlüklerin üstünden bakarak bu çocuk sizin tarafa çekmiş hanım, çok sakar dedi. Annesi sadece hı hı tabii diyerek oralı bile olmadı. Süheyl kalçasını tutarak mutfağa girdi. Eda'nın saçını çekerek ne yapıyorsun sarı kuçu diye bulaştı. Eda ters ters kardeşine bakarak iyiyim sakar horoz, sen ne yapıyorsun diye yanıtladı. Ardından kardeşi bu ne hal, yoluk papağana dönmüşsün diye tekrar uğraşırken babası masaya bardağı sertçe vurdu. Eşine dönerek bunlar olmamış hanım, yenisini yapalım dedi.
Süheyl hınzırca babasına bakarak "Baba, bu yaştan sonra sıkıntı olmasın" diye laf atınca babasının yüzünde bir tiksinti ifadesiyle "edepsiz" lafı çıktı sadece. Biraz vakit geçtikten sonra Süheyl ablasının kulağına hafifçe eğilerek "Yazıştığın kazma ile beste işi nasıl gidiyor ablacığım?" dedi. Eda gözlerini kısarak "Tabii sen hiçbir şey yapmadığın için kıskanıyorsun" diye yanıtladı. Süheyl "Neyini kıskanayım sizin boş işlerinizin" dedi ve sofradan kalkarken bir an duraksadı. Ablasına dönen Süheyl "Sen bu kazmayı hiç görmedin mi yani?" diye tekrar sordu. Eda omuz silkerek "Hayır, görmedim." "Peki o seni gördü mü?" diye tekrar sordu Süheyl. Eda aynı şekilde tekrar hayır deyince Süheyl munzur bir şekilde gülüp "Tabii seni de anlıyorum. Ben de bu tipe sahip olsam ben de mecbur kendimi göstermeden konuşurdum. Saçını bile taramamışsın. Şu tipine bak. Korkutmamak lazım, haklısın" deyip koşarak odasına hazırlanmaya gitti. Eda oldukça bozulmuştu. Ancak şu anda onunla uğraşacak hali olmadığı için cevap vermedi. Kısa bir süre içerisinde hazırlanıp aşağı inen Süheyl, "Ben çıkıyorum, hoşça kalın" diye neşeli sesiyle bağırdı ve dönerken kafasını kapıya çarptı. Aslında salak bir çocuk değil diye içinden geçirdi Eda. Lisesini yeni bitirmiş yetenekli biriydi. Mekanik işlere oldukça yatkındı. Şu an lise stajını yapıyordu. Oysa Eda bilgisayarı bile çözmekte zorluk yaşıyordu. Kahvaltısını bitirdikten sonra Eda dışarıya çıkmak için hazırlanırken annesi "Nereye kızım?" diye sordu. Arkadaş yeni bir sahaf bulmuş. Çok güzel eski kitaplar varmış. Bestem için faydalı olabilir. İlham için yeni bir kitap arıyorum dedi. Bu esnada babasının içeriden sesi geldi. Benim salak kızım, tanımadığın insanlarla mesajlaşıp durma. Dünya çok kötü bir yer dedi. Eda da saatini göstererek "Babacığım, bu saati onun için almadınız mı? Hala kontrolünüz altındayım. Ayrıca bak farkındaysanız kimlerle ne konuştuğumu gayet iyi biliyorsunuz. Sizden sakladığım bir şey yok diyerek yanıtladı. Bu sırada Eda kapıdan çıkarken bir kere daha aynada kendisine baktı. Kardeşi haklı mıydı? Gerçekten her seferinde saçlarını taramayı unutuyordu. Etrafına bir bakındı, köşede duran bir toka ile saçlarını hızlıca toparlayıp evden ayrıldı. Annesi eşine dönerek "Bu kız çok gizemli, kime çekti bu böyle gizemli gizemli takılıyor" dedi. Adam manalı bir şekilde eşine baktı ve "Sevimli bir yılan gibi değil mi? Aynı kayınvalideme benziyor" dedi. Kadın bir peçete rulosunu alıp eşinin kafasına fırlatırken "Kaç kere ölmüş gitmiş anamla uğraşıp durma dedim sana" diye çıkıştı. Adam masadan hızla kalkıp kaçarken "Ama genleri hala aramızda" diyerek mutfaktan olabildiğince uzaklaştı.
Firuze Hanım masasının başına oturmuş, kendisine bir bardak kahve doldurmuş ve tarot kartlarını çoktan açmıştı. Dikkatli dikkatli kartları incelerken kahvesinden bir yudum aldı. Kartlara bakarken bir yandan da bu da ne şimdi diye düşünmeye başlarken kapı açıldı. Başını kaldırıp koridora doğru baktı ve "Çağlar sen misin?" diye seslendi. O sırada Çağlar hızlıca elinde çantasıyla odaya daldı. Yüzünde geniş bir gülümsemeyle "Evet sultanım benim" diyerek annesinin yanağına bir öpücük kondurup masaya baktı. Alaycı bir tavırla "Kartlar yine sana neler söylüyor bakalım" dedi. Kadın kaşlarını kaldırıp "Sen kartları boş ver de yine o faydasızla mı birlikteydin?" dedi. Çağlar annesinin arkasından boynuna sarılarak "Canım annem, o benim babam" diye yanıtladı. Firuze sinirli bir şekilde "Lanet olsun onu tanıdığım güne" dedi. Çağlar sesindeki neşesinden hiçbir şey kaybetmeden "Aa ama çok ayıp. Sultanım o zaman ben olmazdım." Annesi başıyla onaylayarak aslında o da doğru dedi ve biraz durduktan sonra tekrar sözlerine de devam etti. E o faydasız neler yapıyormuş? Çağlar o esnada kendisine bir bardak kahve dolduruyordu. Annesinin bu sorusu karşısında sevimli bir çocuk gibi "Benim annem eski aşkını da merak edermiş" dedi. Kadın elini havada şöyle bir savurarak "Ne merak edeceğim o faydasızı" dedi. Ardından oğlunun gözlerinin içine bakarak "Oğlum, o neydi belirsiz kız ile bu akşam mı buluşacaksınız?" Çağlar hevesli bir şekilde "Evet anne, harika bir beste yaptık. İnanamazsın" dedi. Kadın oğluna daha dikkatli baktı, tedirgin bir sesle. "Peki içimdeki bu his niye? Sanki şeytani bir şeyler yapıyormuşsunuz gibi." Çağlar şen bir kahkaha attı. Eliyle masada duran tarot kartlarını göstererek "Bunu sen mi söylüyorsun sultanım?" dedi. Kadın omuz silkerek "Bu benim hobim. Fala inanma, falsız kalma derler." Çağlar, "Peki sultanım, belki benim de karanlık hobilerim vardır. Ne, ne de olsa anasının oğluyum" dedi göz kırparak. Firuze bunun üzerine hiçbir şey söylemeden kahvesini yudumladı. Ardından Çağlar da başka bir şey söylemeden odasına gitti. Notalarına son bir kez daha baktı ve giderken götüreceği frekans düzenleyicileri de ayarladı. Yola çıkmadan önce biraz kestirmek istese de daha yeni içtiği kahve yüzünden bu pek mümkün olmamıştı. Bu yüzden telefonuyla oyalanırken arkadaşlarının yanlarına çağırdığı mesajı görünce yerinden kalktı ve hazırlandı. Ardından Eda'ya son bir kez mesaj attı. Çağlar: "Akşam için problem yok değil mi? Her şey yolunda." Kısa bir süre içerisinde cevap gelmişti. Eda: "Sorun yok, her şey yolunda. Sen sadece hiçbir şeyi unutma yeter." Çağlar: "Okey."
Eda'nın yüzünde hafif bir gülümseme olunca arkadaşları dayanamadı. Hayırdır Eda, şu gizemli çocuk mu? Evet, akşam için problem yok değil mi diyor. Buse biraz şüpheli bir şekilde iyi iyi problem olmasın gerçekten dedi. Eda biraz kızgın bir tonla ne gibi bir problem olacak ki diye sordu. Nasıl problem olmasın ki dedi Eylül ve devam etti. Hem hiç görmediğin, sadece mesajlaştın ve telefonla konuşarak nasıl beste yaptınız? Ne kadar olduysa tabii. Çocuğu hiç tanımıyorsun ve bu akşam birlikte sahne alacaksınız. Tabii canım, hiç sorun yok dedi kinayeli bir tonla. Eda buna oldukça sinirlenmişti. Öncelikle içerisinde bulunduğu yüzyıldan haberi olmayan arkadaşım, birbirimizi görmesek de beste yapabiliriz. Ayrıca yaptığımız besteyi zaten ilk topluluk önünde çalmamız gerekiyor. İşin büyüsü burada. Ve hepinizin olduğu bir partiye davet ettim. Yani kendi kuruntularınızı kendinize saklayın. Buse tekrar dayanamadı. İçinde bulunduğumuz yüzyıl falan romantize etme. İlk deneyim zor olacak. Rezil olmasanız bari, dedi. Eda artık iyice sinirlendi. Bestemiz anca aynı frekansta olan insanların yazabileceği bir besteydi. Ve biz şimdi bu frekansı yayacağız. Ha siz bunu ne kadar anlayabilecek kapasitedesiniz orasını bilmiyorum. Bizim yazdığımız bu besteyi zaten herkes anlayamaz. Belli bir donanım gerek. Neyse ben şu sahafa gidiyorum dedi ve oradan ayrıldı. Öteki tarafta Çağlar da aynı sorunla uğraşıyordu. Oğlum bir şey soracağım. Sen bu kızı hiç görmedin mi? Hiç yan yana gelmeden nasıl yaptınız lan bu besteyi? Çağlar bir dizi soru yağmurundan sonra deminden beri ben size ne anlatıyorum ya? Yaydınız ağzınızı, boş boş sorular soruyorsunuz. Bizim yazdığımız beste kalpleri aynı frekansta olan insanların yazacağı, yazabileceği bir besteydi zaten. Neyse yarım saattir bayağı kafa açtınız. Sizinle daha fazla uğraşamam. Akşama yolum uzun, ben kaçıyorum dedi ve arkadaşlarının yanından ayrıldı. İlerleyen saatlerde Çağlar Eda'nın attığı konuma çoktan varmıştı. Sokaklar biraz dar olduğu için taşıyabileceği eşyaları arabadan alıp kalan yolu yürümeye başladı. Partinin olduğu sokağa gelince Eda'yı aradı. Eda telefonu hızla açtı ve "Çağlar, sokağın köşesindeyim. Sen neredesin?" "Sokağın köşesindesin. Hmm. Şu siyah bileklikli, mavi gömlekli kız sen misin? El sallıyorum. Ben soluna dön," dedi Çağlar. Eda kafasını çevirdiğinde Çağlar'ı gördü. Eli kolu dolu bir şekilde ona doğru geliyordu. Bir süre birbirlerine baktıktan sonra birbirlerinin hoşuna gittiler. Görüntüler de kalpler gibi uyuşmuştu. O sırada tam aralarından tuhaf giyimli dört kişi geçti.
Öndeki kızıl saçlı kadın tuhaf bir İngiliz aksanı ile arkadan gelen yakışıklı adama "Will, hızlı ol" diyerek ilerlediler. Yakınlarda herhalde bir tiyatro gösterisi var diye düşünen Eda ile Çağlar konunun üstüne durmadı. Eda ekipmanlarını çoktan hazırlamıştı. Asansör ile üst kata vardıklarında Çağlar ortama hayran kaldı. Sanki bütün şehir ayaklarının altında gibiydi. Bunun yanında parti ortamı ve insanları da sevmişti. Oldukça coşkulu bir kalabalık vardı. Hepsi Eda'yı tanıyor ve Çağlar'ı da merak ediyordu. Bir süre bir şeyler yiyip konuşup kaynaştılar. Eda ile vakit geçirmek Çağlar'ın hoşuna gitmişti. Biraz daha sohbet ettikten sonra Çağlar Eda'ya akort yapalım mı dedi. Eda ve Çağlar sahnenin kıyısında enstrümanlarını ayarladıktan sonra gökyüzünü izlemeye başladılar. Diğerleri partide eğlenirken Çağlar ile Eda, Çağlar ile Eda sadece gökyüzünü izliyordu. Kısa bir süre içerisinde büyük ve güzel bir yıldız kaydı. İkisi de birbirine bakıp gülümsediler. Artık vakit geldi diyerek yerlerini almaya başladılar. Eda eline bir sprey boya alarak sahneyi ve kendilerini içine alabilecek büyüklükte yere bir pentagram çizdi. Sonrasında sahneye yavaşça çıktılar ve çalan müziği kapatıp sahnedeki yerlerini aldılar. Gençler büyük bir hayranlıkla müziği dinlemeye başladılar. Kimse olayın farkında değildi. Ancak şu anki huzurlu müzik aslında bir felaketin ayak sesleriydi. Ritim bir hızlanıp bir yavaşlıyordu. Eda'nın konservatuardan arkadaşı Gamze diğerlerine eğilerek aslında bu müzikte şeytanın sonatının tınıları var dedi. Kızlardan biri zaten bu çocukla da o sonat sayesinde tanışmamışlar mıydı diye kendi aralarında konuşurlarken adı neydi o bestekarın dedi. Gamze yanlış hatırlamıyorsam Tartini diye yanıtladı. Ancak arkadaşları hipnotize olmuş gibi ayak uyduruyordu müziğe. Bir süre sonra hipnotize olan sadece bedenleri olarak kalmadı. Ruhları da hipnotize olmuştu. Müzik yavaş yavaş dinleyenlerdeki ruhsal değişimleri yerini fiziksel aktiviteye dönüştürdü. Eda Çağlar'a eğildi ve son frekansı aç dedi. Çağlar başıyla onayladıktan sonra frekans ayarlarını değiştirdi. O sırada büyüleyici bir ses müziğe dahil oldu. Keman çalan genç bir adam içeriye girdi. Kemanı çalan adamın korkutucu bir görüntüsü vardı ama çaldığı müzik o kadar güzeldi ki. Duyan herkesi mest etmişti. Eda ile Çağlar birbirine bakıp gülümsediler. Nihayet geldi dediler.
Kemanlının da dahil olmasıyla birlikte etrafta garip bir şekilde şişeler ve bardaklar kırılmaya başladı. Kimileri de binanın duvarlarına tırmanıyor, aşağıya atlamaya hazırlanıyordu. Bazıları kırılan camları ellerine almış, kendilerini kesmeye hazırlanıyordu. Müzik ise tüm şiddetiyle devam ediyordu. Müziğin ulaştığı herkes garip davranmaya başlamıştı. Bir süre sonra içeriye giren on iki kişiyi fark etmediler bile. Bu gençler sanki bu dünyaya ait değil gibilerdi. Simsiyah saçları ve sakalları, inci gibi parlayan tenleri vardı. Gözleri o kadar güzel ve siyahtı ki gece yanında aydınlık kalıyordu. Partidekiler müziğin ritmine o kadar kapılmışlardı ki içeriye giren bu güzelliği fark edemediler bile. Gelen gençler hilal şeklinde dizildiler. Başları da tam hilalin önündeki yıldız gibi durdu. Hepsinin elinde zilsiz defler vardı. İlk vuruş başladı. Sanki bir savaş çağrısıydı. Eda, Çağlar ve gizemli kemancı şaşırmış bir şekilde sesin geldiği yöne baktılar. Gizemli kemancı Asaf dedi. Sinirden gözlerinden ateş çıkararak. Asaf başını kaldırıp alaycı bir gülümsemeyle ona baktı ve "Ama beni çağırmayı unutmuşsunuz. Kambersiz düğün olur mu?" dedi. Partidekiler müziğin etkisinden çıkmış, atlamak için tırmandıkları yerden inmeye başlamışlardı. Duvardan inen gençlerden biri şapşal bir ifadeyle "Yalnız bu düğün değil, birinci sınıflara hoş geldin partisi" dedi. Asaf gülümseyerek "Kardeşim, eğlencelerde def çalmak İslam adetidir" dedi. Genç tekrar söze girdi. "Ama ben ateistim." Bunun üzerine Asaf güzel bir gülümsemeyle "Allah kalp şifası versin" dedi. Diğer genç "Benim kalbimde sorun yok ki" diye kendi kendine konuşurken arkadaşları onu çekeleye çekeleye oradan uzaklaştırdılar. Kemancı hızla Asaf'ın yanına gelirken defler hala büyük bir coşku ile çalıyordu. Kemancı "Yine işime burnunu soktun Asaf, bu çaldığın müzik savaş müziğidir" dedi. Asaf istifini bozmadan "Yaratılıştan beri savaşta değil miyiz?" dedi. Kemancı "İşime bir daha karışma" derken Asaf araya girerek "Sen de benim ırkıma karışma, eğer karışırsan cevabı gecikmez" dedi ve sözlerine devam etti. Sonunu bildiğin bir savaş için hala neden uğraşıyorsun? Bak, anlayışı kıt olan birini anlatır gibi anlatıyorum. Yenileceksin. Git müziğini geçmiştekilere hediye et. Şeytan bir kahkaha attı. Sen buradakilerin kurtarılmaya değer olduğunu düşünüp geldin ya, sana hayret ediyorum. Ne de olsa çamursun, aklın çalışmıyor değil mi? Dedi. Asaf alaycı bir sesle "Hı hı, Allah'ın gazabına uğrayan birinin akıldan söz etmesi" dedi.
Bu sırada Çağlar ve Eda üzerindeki baskının kalkması ile oldukları yere çökmüş, şimdiye kadar yaptıklarını anlamaya çalışıyorlardı. Bir şeylere fena alet olmuşlardı. Asaf çocukların bu halini görünce başı ile şeytana onları gösterdi. Neden bu çocukları seçtin? Kendime göre sebeplerim var dedi şeytan. Asaf başını olumsuz anlamda iki yana salladı. Şimdi buradan defol kovulmuş şeytan dedi. Gitmeden önce ben de sana bir şey sormak istiyorum diye duraksadı şeytan ve devam etti. Hangisi için geldin? Asaf durdu. Melhame-i Kübra'nın askeri buradaydı. Onun yüzü suyu hürmetine hepsi kurtuldu diye yanıtladı. Ardından sözlerine devam etti. Dinlemezsin ama sana yine de bir öğüt vereyim. En güzel oyun kurucu Tanrı'dır. Ne yaparsan yap kazanamayacaksın dedi. Eda ile Çağlar ayaklarını sürüye sürüye giderken partinin yapıldığı binaya başlarını kaldırıp baktılar. İkisi de ne geceydi ama dediler. Sonra birbirlerine döndüler. Bir daha birileriyle buluşur muyum bilemiyorum diye içlerinden geçirip yollarına gittiler. Hikaye buraya kadardı. Hikayeyi beğenip yorum yaparsanız çok seviniriz. Yorumlarınız sayesinde kendimizi geliştirebiliriz ve bu yorumlar kanalın ileriye taşınmasına yardımcı olur. Teşekkürler.